Merhaba sevgili gençler. Alfa Fizik'e hoş geldiniz. TYT Fizik kampımız son gaz devam ediyor. Bugünkü dersimizde enerji ünitesinin son videosunu çekiyoruz. Yani verim ve enerji kaynakları ile ilgili sorular çözeceğiz. Artı mini özetlerimizle size temel bilmeniz gereken kavramları hatırlatacağız. Önceki videolarda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, kanalımızın güçlenmesi ve size daha faydalı olabilmemiz için videolara beğeni göndermenizi bekliyoruz. Ayrıca bakın short videolarla her gün bir soru çözüyoruz. Bir soru bir net sloganıyla soru çözmeye devam ediyoruz. Yani kısa, pratik, 40 saniyede, 50 saniyede bir tane soru çözüyoruz. Bir dakika bile sürmeyen sorular çözmeye devam edeceğiz. Onlar için de devamını bekliyorsanız yine beğeni bekliyorum. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Bu videoyu iki bölüm gibi düşünebilirsiniz. Yani birinci kısımda verim, ikinci kısım enerji kaynakları şeklinde. Önce verimle ilgili soruları çözeceğiz. Arkasından ise enerji kaynakları ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci soru ne diyor bakın. Makinelerde harcanan enerjinin bir kısmı yararsız enerjiye dönüşür. Elektrikli süpürge çalışırken kullandığı elektriksel enerjinin bir kısmı ısı ve ses enerjisine dönüşür. Dolayısıyla %100 verimle çalışan makine yoktur. Bu imkansızdır. Buna göre verimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Önce verimle ilgili temel kavram sorusuyla başlıyoruz. Birinci yargı ne diyor? Bakın, yapılan yararlı işin harcanan enerji oranı verim olarak tanımlandığına göre verim birimsizdir. Verim denildiği zaman hemen aklımıza ne gelecek? Yapılan iş, yani yararlı iş ya da makineden alınan enerji. Şöyle diyelim, alınan enerji diyelim, bölü verilen enerji. Şimdi enerjinin enerjiye oranı olduğu için verim nedir? Birimsizdir. Verimin birimi yoktur. İkinci yargı ne diyor bakın? Bir makinede amaç dışı harcanan enerji azaldıkça verim artar. Zaten verimliliğin amacı nedir? Bir işi yapabilmek için daha az enerji harcamak. Yani az enerji harcayarak o işi yapabilmek. O da ancak kayıp dışı dediğimiz enerjileri, yani amaç dışı enerjileri azaltmakla mümkün olur. Kaybolan enerjiyi sen ne kadar azaltırsan o yararlı enerjiye dönüşüyor demektir. Dolayısıyla makinenin verimi artacaktır. İşte kombidir, değişik makinalardır. Bunların yıllık bakımlarının yapılmasının sebebi nedir? İşte bu verimi artırmak için. Yararsız enerjiyi azaltıp yararlı enerjiyi artırmak o makinenin verimini artıracaktır. Bu da doğru. Şu 3 olacak arkadaşlar. Şöyle 3 yapalım bunu. Üçüncü yargı ne diyor bakın? Aynı işi yapmak için daha az enerji harcamak, enerjiyi verimli kullanmak demektir. Tabii ki bakın aynı iş, yani işten taviz vermeden daha az enerji harcayarak o işi yapabiliyorsak işte verimi artırmak demektir. Yani verim hiçbir zaman %100 olmayacağını baştan söyledik. Ama %100'e ne kadar yaklaşırsa o kadar kar demektir. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.
İkinci soru. K noktasında duran kütlesi 12 kilogram olan cisim motor yardımıyla eğik düzleme çıkarılıyor. Cisim L noktasından geçerken hızı 10 metre bölü saniye oluyor. Cisim K noktasından L noktasına gelme süresince motor 1050 joule enerji harcıyor. Buna göre motorun verimi yüzde kaçtır diye soruluyor. Verim bağıntısını az önce de söyledik. Tekrar hatırlatın, bakın yapılan işin yapılması için harcanan enerji oranı verim olduğundan verimin matematiksel modeli, bakın yapılan iş bölü harcanan enerji ya da alınan yararlı enerji bölü harcanan enerji, bu şekilde ifade ediyoruz. Buradaki yapılan iş ifadesi hedeflenen iştir. Yani biz neyi amaçlıyoruz? O makinede neyi almak istiyoruz? Ne tür bir enerji almak istiyoruz? İşte o hedeflenen iş olarak ifade ediliyor. Sistemlerde kullanılan enerjinin işe dönüşen kısmına yararlı enerji diyoruz. Dönüşmeyen, mesela ısı, ses, başka tür enerjilere dönüşüyorsa, özellikle ısıya dönüşen enerji, artık onu biz kullanamıyoruz. Yararsız hale gelmiş oluyor. Tabii ki ısıtma sistemleri dışındaki durumlardan bahsediyorum. Buna göre yapalım şimdi, verimi bulalım. Verim eşittir alınan enerji bölü verilen enerji. Buraya gelmekle ne kadar bir iş yapılıyor ona bakacağız. Buradan geçme hızı ne kadarmış? 10 metre bölü saniyeymiş. Yükseklik de verilmiş. Bakın ne demiştik daha önceki iş enerji teoremlerinde? Yapılan iş kadar enerji değişimi söz konusu. İşte burada motor ne kadar iş yapıyor? Buradaki kazandığı kinetik enerji artı potansiyel enerji kadar iş yapıyor. Önce onu şurada bir bulalım. Bakın kinetik enerji 1 bölü 2, M 12 idi, V ise 10'du çarpı 100. Artı kütle 12 kilogram çarpı 10, yükseklik ise 2 metre. Bakın buradan 6, şurası 600 yapıyor. Artı 240 da burası yapıyor. Eşittir 840 joule yapıyor bakın. Demek ki buraya 840'ı yazıyoruz. Bölü 1050 diyoruz. Şunları sadeleştiriyoruz. Buradan verimin 84'ü 105'e böldüğümüzde 0,8 çıkacaktır. Bakın bu şekilde verimi bulurken mutlaka birden küçük çıkması gerekiyor. Yani hiçbir zaman alınan enerji verilen enerjiden büyük olamaz. Eğer siz eskazara böyle bir işlem yaptınız, baktınız birden büyük çıktı. Aa, ben nerede hata yaptım deyip geri dönüp hatanızı görmeniz lazım. Hiçbir zaman birden büyük olamaz. Ama bize yüzde verim sorulduğu için bakın yüzde kaçtır diyor. Bu 0,8'i yüzde çarpacağız. Yüzde çarptığımızda ne olacak? Yüzde 80 olacak. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Üçüncü soru. Beyaz eşyaları satın alırken sadece fiyat olarak değil enerji tasarrufu açısından da karşılaştırmak önemlidir. Enerji verimliliği yüksek bir cihaza yapılan yatırım maliyeti daha fazla olmakla birlikte cihazın enerji tasarrufu ödenen parayı geri kazandırmaktadır. Aşağıdaki şekillerde iki farklı buzdolabı etiketi verilmiştir. Verimli olan cihazı almak uzun vadede kâra geçirir. Yani belki ödeme yaparken bir tık fazla para ödeyebilirsiniz ama O onu rahatlıkla belli bir zaman diliminde amorti eder zaten. Şurada özetlerimize bir bakalım bakın. Üretim miktarını ve kaliteyi düşürmeden harcanan enerji miktarının azaltılması, enerji atık maddelerinin geri dönüşümünün sağlanması, daha verimli enerji kullanılması enerji verimliliği olarak tanımlanmaktadır. Beyaz eşyalardaki enerji etiketi cihazın verimliliği ile ilgilidir. Çok önemli. Gücü ya da doğrudan harcadığı enerji ile ilgili değildir. Bakın şurası da çok önemli. Yani bunun gücü daha fazladır. Bunun az enerji harcıyor. Bakın verimli bir buzdolabı almak demek az enerji harcıyor. Bunun gücü daha az anlamında değil arkadaşlar. Daha verimli olması. Şimdi onu biraz daha izah edeceğiz. Buzdolabı, çamaşır makinesi gibi beyaz eşyaların verimlilik açısından ABCD şeklinde kodlanıyor. Burada da görüyorsunuz. Hatta A artı, A2 artı, plus plus işte A3 artı neyse onlar da var aslında. Şimdi demek ki bu etiket şöyle baktığımız zaman C'de, L buzdolabı ise A'da. A sınıfı, C sınıfı. Hemen ne yapacağız? A sınıfının C sınıfına göre daha verimli olduğunu anlayacağız. Şimdi bu verimli olmak demek az enerji harcıyor demek değil arkadaşlar. Sakın bununla karşılaştırmayın. Bakın etiketlerin amaçları harcadıkları enerji değerlerini belirler. Hayır. A sınıfı alıyorum ama büyük bir buzdolabı alıyorum. C sınıfı alıyorum ama küçük buzdolabı alıyorum. Bu ne demek? Büyük olan A sınıfı olmasına rağmen, yani daha verimli olmasına rağmen daha fazla enerji harcayabilir. Ancak bu kıyaslamayı şöyle yapabiliriz. Aynı özelliklerde ama biri A sınıfı, biri C sınıfı. Yani büyüklüğü, boyutu, işte motor gücü vesaire. O zaman bir kıyas yapabiliriz. B şıkkı K buzdolabı aynı soğutmayı yapmak için L buzdolabından daha az enerji harcar. Hayır. Enerji harcama olayıyla ilgili olmadığını söyledik. L buzdolabı K buzdolabına göre daha verimlidir. İşte olay bu. Verimlilik. Öbürlerine de bakalım. Her iki buzdolabı aynı soğutmayı yapmak için aynı miktar enerji harcar. Hayır. Bu etikete bakarak enerji harcamalarını kıyaslayamayacağımızı ya da motor gücünü kıyaslayamayacağımızı, bakın burada da o var. Bunları baştan söylemiştik. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü soru. KLM araçlarının ürettiği enerjinin harcadığı enerjiye göre değişim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Verimi yine hatırlatıyoruz bakın. Harcanan enerji aynı iken hangi aracın ürettiği enerji daha fazla ise o daha verimlidir diyor. Bakalım şimdi bunların verimlerini bir karşılaştıralım. Çünkü birinci yargıda en verimli K aracıdır diyor. Şöyle üçü içinde eşit miktar harcanan enerji diyelim. Bakın şu harcanan enerji E diyelim. Bu durumda K'nin ürettiği enerji EK kadar, L'nin ürettiği enerji EL kadar bakın, M'nin ürettiği enerji ise EM kadar. Hangisi daha fazla üretmiş? K daha fazla üretmiş. Aynı enerji harcamalarına rağmen. O zaman ne diyeceğiz? Tabii ki K'nin verimi En fazladır diyeceğiz. İkiye bakıyoruz. Aynı işi L aracı M aracından daha az enerji harcayarak yapar. Şimdi bir de bunu tersten düşünelim bakın. Bu sefer şöyle diyelim. Aynı iş alalım. Aynı iş aldığımız zaman şöyle yatay çizdim. Aynı işi yapmak için ya da aynı enerjiyi almak için M motoru veya aracı neyse bu kadar enerji harcıyorsa L ondan daha az harcayacak. İkinci ifadede onu söylüyor. O da doğru. Bakın grafikten rahatlıkla bunları yorumlayabiliyoruz. Üçüncü yargı, aynı işi K aracı en hızlı yapar. Şimdi en hızlı denildiği zaman işin içine güç kavramı giriyor arkadaşlar. Birim zamanda yapılan iş güç olarak tanımlandığı için süre işin içine girdiğinde hemen güç kavramı aklımıza geliyor. Bunların güçlerini kıyaslayabilir miyiz? Kıyaslayamaz, bilemeyiz. En hızlı da olabilir K. En yavaş da olabilir, bilemiyoruz ki. Onun için bize kesinlikle diye sorulmuş. Bunun doğru olup olmadığını kesin bilemediğim için ama 1 ve 2 kesin olduğundan dolayı doğru cevap D seçeneğidir. Beşinci soru, KLM makinelerinin harcadığı enerji ve amaç dışı yararsız enerji değerleri tabloda verilmiştir. Makinaların verimleri VK, VL, VM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Bakın yararsız enerji verildiyse yararlı enerjiyi bulmam lazım. Çünkü verim eşittir alınan yararlı enerji bölü verilen enerji. Şimdi buna göre bakın VK'yı hemen yazıyorum. VK nedir? Şimdi harcanan enerji 200. 50'si yararsızsa demek ki 150 joule enerji alınabilmiş. 150 bölü harcanan enerji 200. Şunlar sadeleşti. Bu 0,75 olacak. VL'ye bakıyoruz. Bakın 100 joule yararsız. Demek ki yararlı alınan 500 olacak. 500 bölü 600. Yani 5 bölü 6 0, yaklaşık böyle 83 gibi bir değer çıkacak. VM'ye bakıyoruz hemen. 200 joule yararsızmış. 1000'den 200'ü çıkarttık. Demek ki 800'ü yararlıymış. Bölü 1000 diyoruz. Şu iki sıfırlar gitti. Bu da 0,8 olduğunu görüyoruz. Bakın bunları rahatlıkla karşılaştırabiliriz. VL'nin en büyük olduğunu, sonra VM geliyor. VK'nin ise en küçük olduğunu bu şekilde buluyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı soru. Yukarıdaki enerji kaynakları yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları olarak sınıflandırılınız diyor. Böyle bir temel kavram sorusu. Bunları bir hatırlayalım. Neler yenilenebilir enerji, neler yenilenemez? Onları şöyle bir özetleyelim. Kullandıkça rezervleri tükenen kaynaklara yenilenemez enerji kaynakları deniliyor. Yani mesela bir petrol düşünün. Bu rezervi tükendiği zaman devamı gelmiyor arkadaşlar. Petrolün oluşabilmesi için milyonlarca işte yıl geçmesi lazım. Onun şöyleydi böyleydi. Artık oluşum süreci ayrı bir durum. Kömür de hakeza. Dolayısıyla bunlara biz yenilenemez enerji kaynakları diyoruz. Ama bakın kullandıkça arkadan gelen, kullandıkça arkadan gelen. Mesela bir rüzgar düşünün. Rüzgar enerjisini kullanıp türbünü döndürüyorsunuz. Rüzgar sürekli oluşuyor arkadaşlar. Güneş enerjisi. Bakın sürekli güneş doğuyor ve geliyor, dünyayı ısıtıyor, batıyor, ertesi gün yine doğuyor yani. Bunun gibi Rezervleri sürekli yenileniyor. Onlara da yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. Bakın özellikle fosil yakıtlar aklınıza gelsin. Yenilenemez enerji kaynakları denildiği zaman bakın şunun üçü fosil yakıt. Şu nükleer madde biraz onlardan farklı bir özelliğe sahip. Yani o da yenilenemez enerji kaynağı ama nükleer madde, yani bir nükleer reaktör düşünün. Nükleer reaktör arkadaşlar havayı kirletmiyor. Mesela küresel ısınmaya neden olmuyor. Sera gazı salınımı olmuyor. Sadece buhar çıkıyor yani. Ama diğer fosil yakıtlar sera gazı etkisi yapması nedeniyle küresel ısınmaya neden oluyor. Onda aralarında böyle bir fark var. Mesela bu normalde havayı kirletmiyor nükleer reaktörler. Ama fosil yakıt kullanılan bir termik santrali düşünün. Mesela bir Afşin Elbistan benim memleketteki termik santrali. Acayip kül mül, işte onların filtre takılması lazım. Şöyle böyle çevreyi kirletiyor yani. Yenilenebilir enerji kaynakları denildiği zaman bakın hidroelektrik enerjisi, yani suyun enerjisi, güneş enerjisi, dalganın enerjisi, rüzgarın enerjisi, hidrojen enerjisi, biyokütle enerjisi, gelgit enerjisi, jeotermal enerji, bunlar aklınıza gelsin. Bunların rezervleri sürekli yenileniyor. İşte bunlara baktığımız zaman bunların içinde yenilenebilir enerji kaynakları yenilenemez. Nükleer enerji. Bir de bakın şurada kömür enerjisi var. Bunun ikisi arkadaşlar yenilenemez enerji kaynağı 4 ve 9. Diğerleri ise yani 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 onlar ise yenilenebilir enerji kaynakları olarak ifade ediyoruz. Yedinci soru. Aşağıdaki görselde rüzgar santrali ve güneş panellerinden elektrik enerjisi elde edilmektedir. Buna göre bu düzeneklerdeki enerji dönüşümü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı, rüzgar enerjisi önce pervanenin dönmesiyle mekanik enerjiye, mekanik enerji de jeneratör yardımıyla elektrik enerjisiye dönüşür. Bundan önceki dersimizde enerji dönüşümü ve enerjinin korunumuyla ilgili benzer şeylerden bahsetmiştik. Buradaki pervanenin dönmesi rüzgarın etkisiyle onların şu arka bir gövde kısmı var. Yani şöyle bir gövde kısmı var. Pervane buraya takılı bakın. Şöyle. Bu döndüğü zaman bunun içerisinde jeneratör var. Yani bir tane halka var. Esas bu pervaneler o halkayı döndürüyor. Mıknatısların kutupları arasındaki halka döndüğü zaman indüksiyon yoluyla, siz 11. sınıfta bunu gördünüz bakın, indüksiyon yoluyla elektrik enerjisi elde ediliyor. Yani EMK elde ediliyor. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Güneş enerjisi panellerden elektron sökerek elektrik enerjisine dönüşüyor. Bu güneş panelleri oldukça artık ülkemizde de sık olarak kullanılıyor. Mesela bir yaylaya giden yaylacılar bile yanında bir tane panel götürerek günlük yaşamda en azından cep telefonlarını şarj etme, böyle yayıktır falan böyle değişik küçük aletleri çalıştırmada bu güneş panellerinden yararlanıyor arkadaşlar. Güneş ışınları geliyor, elektronları harekete geçiyor. Fotoelektrik yoluyla bir akım meydana geliyor. O aküleri şarj ederek aküleri dolduruyor. Ondan sonra o aküleri kullanıyorsunuz tabii ki. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Her iki elektrik santrali de yenilenebilir enerji kaynağı kullanmaktadır. Bu rüzgar sürekli yenilenebiliyor rezervi.
Bu ise güneş paneli, güneşten ışığı alıyor. Hatta öyle ki arkadaşlar bulutlu zamanlarda bile çalışmaya devam ediyor. Verimi düşüyor ama çalışmaya devam ediyor. Hatta şimdi yeni teknolojiye göre bakın onlar tamamen güneşe göre böyle ayarlanabilir modelleri üretiliyor. Hani ayçiçekleri var ya, güne bakan deriz biz. Sabah kafa güneşin doğduğu tarafta, öğleden sonra bakıyorsunuz kafa dönmüş bu tarafa doğru. Sürekli güneşi takip ediyor. Güneş enerjisini alıyor yani. Bu da doğru, buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. 8. soru. Yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynaklarının birbirine göre avantaj ve dezavantajları vardır. Enerji kaynaklarının çevreye verebilecekleri zararlar ile olası sonuçlar enerji çeşidine, kullanım koşullarına ve ortam şartlarına göre değişir. Yani her enerji kaynağının ister bu yenilenebilir olsun ister yenilenemez olsun, avantajları da var, dezavantajları da var. Ama biz ne yapıyoruz? Avantajları dezavantajlarından fazlaysa tabii ki onu kullanıyoruz, onu tercih ediyoruz. Dezavantajları fazla olursa o zaman onun bir anlamı yok tabii ki. Hidrojen enerjisi henüz yaygın olarak kullanılmıyor. Neden? Çünkü bakın o hidrojeni elde etmek büyük bir masraf gerektiriyor. Astarı yüzünü geçti diye bir tabir vardır. O zaman ne anlamı var? Senin alacağın o enerjiden daha fazla enerji harcayarak hidrojen elde ediyorsan. İşte onu ne zamanki ucuz elde edilmeye başlanır, o teknoloji oluşturulur. İşte o zaman o da yaygın olarak kullanılmaya başlar. Bakın burada nükleer enerjiyle ilgili olsun, biyokütle enerjisiyle ilgili olsun. Burada özet bilgiler var, mini bilgiler. Onları siz okursunuz ayrıca. Birinci yargı ne diyor? Nükleer yakıtlar için çok büyük miktarlarda enerji elde edilmesi ve havayı kirletmemesi olumlu yönlerinden gerçekten nükleer enerji fisyon reaksiyonu sonucu müthiş bir uranyumdan enerji elde ediliyor arkadaşlar. Ülkemizde daha yeni inşa halinde, bakın diğer gelişmiş ülkeler bunu yıllarca kullanıyor, bu enerjiden yararlanıyor. Pekala olumsuz yönleri nedir? Yenilenemez olması. Yani uranyum maddesinin devamı gelmiyor öyle sürekli. Sen kullandıkça yenisi gelmiyor yani. O kullandıkça oradaki rezerv bitiyor yani. Ve radyoaktif atıklar olumsuz yönlerdir. Bakın havayı gerçekten kirletmiyor ama problem nedir? Radyoaktif atıkları saklama problemi. O biraz sıkıntılı. Dezavantaj. Ama avantaj dezavantajından fazla olduğu için tabii ki nükleer reaktörler kullanılıyor. Bu doğru. İkiye bakıyoruz. Fosil yakıtlardan elde edilmesi ve taşınması kolay olması olumlu yönlerinden. Yenilenemez olması, çevreyi kirletmesi ve küresel ısınmaya neden olması olumsuz yönler. Sera gazı salınımı deniliyor. Atmosferin çevresinde bir tabaka oluşturuyor. Dolayısıyla gece hani gelen ışınların, güneş ışınlarının bir kısmı kaçmak istiyor. Bir sera düşünün, cam sera. Kışın bile güneş ışınları giriyor ama girdiğinden çok azı geri çıkıyor. Dolayısıyla seranın içi ısınıyor. Öyle düşünün. Dünyanın çevresi öyle bir gaz tabakasıyla kaplandığı zaman sera etkisi yapıyor. Sera etkisi dediğimiz oradan geliyor ya. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Biyokütle enerjisi, biyokütlenin yakılması sonucu elde edilen yakıttır. Şimdi biyokütle enerjisi yakıt denildiği zaman hemen fosil yakıtlar gibi aklınıza gelmesin. Yani bu dizel mizel elde ediliyor. Ama bu çevreyi kirletmediği için yenilenebilir ve çevreyi kirletmeyen temiz enerji olarak ifade ediyoruz. Bu enerji atmosferde karbondioksit artışına neden olmaz. Biyodizel, biyogaz ve organik gübre gibi maddeler elde edilebilir. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. 9. soru. Aşağıdaki enerji kaynaklardan hangisi küresel ısınmaya neden olmaktadır diyor. Şu özetteki bilgileri de siz bir okuyun arkadaşlar. Küresel ısınmaya neden olanlar hangileriydi? Başta söyledik. Özellikle fosil yakıt. Bunu mutlaka bilmeniz lazım. Fosil yakıtlar sera gazı salınımı nedeniyle küresel ısınmaya neden oluyor. Yenilenebilir enerji kaynakları küresel ısınmaya neden olmuyor. Hidrojen enerjisi yenilenebilir. Burada dikkat etmemiz gereken şu nükleer santral olayı arkadaşlar. Nükleer santral yenilenebilir bir enerji kaynağıyla çalışmıyor. Uranyumla çalışıyor. Bu da yenilenemez. Ama sera gazı salınımı yapıp küresel ısınmaya neden olmuyor. Şunlar, şu gördüğünüz çıkanlar ne biliyor musunuz? Bunlar su buharı. Çünkü nükleer reaksiyon sırasında enerji açığa çıkıyor. O enerji suyu kaynatıyor. Buharın kinetik enerjisinden türbünü döndürerek elektrik enerjisi elde ediliyor. Tabii ki burada buharın bir kısmı da elbette ki bacalardan dışarı çıkıyor. Bu yine çevre kirliliğine ve küresel ısınmaya neden olmuyor. Bu da olmuyor. İşte burada küresel ısınmaya neden olan termik santral. Yani burada fosil yakıt kullanılıyor. Kömür nedir? Fosil yakıt. Fosil yakıt kullanılması nedeniyle küresel ısınmaya neden oluyor. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. 10. soru. Günümüzde en yaygın olarak tüketilen enerji elektrik enerjisidir. Aşağıdaki pasta dilimi grafiklerinde enerji bakımından 2010 verilerine göre dünyada ve ülkemizde elektrik üretiminin farklı enerji kaynaklarından üretilme yüzdeleri verilmiştir. Tabii bu 2010 verileri, 2024 verileri değişmiş olabilir. Buna göre bu grafiklerden bizim amacımız nedir? Bu grafiklerden faydalanarak soruyu çözmek, yani fosil yakıtları yenilenebilir, yenilenemez enerjileri ayırt etme açısından sorulan bir soru. Birinci yargı ne diyor? Hem dünyada hem de ülkemizde elektrik üretiminin büyük çoğunluğu fosil yakıtları kullanılarak üretildiği görülmektedir. Kömür %40 dünyada, doğalgaz artı 22, buna ekle yani. Bu ne demek? 40, 22 etti 62. Petrol, onu da ekle. Geriye ne kaldı ki? Hidroelektrik işte ve diğerleri. Gördüğünüz gibi büyük çoğunluğu dünyada fosil yakıtlarından ya da nükleer enerjiden elde ediliyor. Burada ise ülkemizde ise bakın kömür %28, doğalgaz 49. Bunlar fosil yakıt. Petrolden %3. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Ülkemizde nükleer enerjiden elektrik üretimi yoktur. Pasta dilimine bakıyoruz. Yok arkadaşlar. Henüz daha inşa aşamasında nükleer reaktörlerimiz. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Ülkemizde elektrik üretiminin yaklaşık 5'te 1'i suyun potansiyel enerjisinden elde edilmektedir. Bakın hidroelektrik santrali demek suyun enerjisinden elektrik enerjisi üreten santral demektir. %19 yani yaklaşık diyor işte 20 olsa ne olacak? 5'te 1 olacak. Tümünü 100 birim düşündüğümüz zaman 5'te 1'ine karşılık geliyor. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, şimdi ödev vakti diyoruz.
Bakın takip ettiğimiz Limit yayınlarından bu benim hazırladığım kitabın enerji kısmının sonlarına doğru geldik. 9'da bitirmiştik. Enerji dönüşümüyle ilgili. Bakın 10. testten başlıyor. 10. testle 11. test. Bunun ikisi yalnız verim ve enerji kaynaklarıyla ilgili. Bunun arkasında ise arkadaşlar ünite tarama testi geliyor. Ünite tarama testi de 1, 2, 3 tane olması lazım. Onları da çözüyorsunuz. Yani toplam size 5 tane testi ödev olarak veriyorum. Bunları çözüyorsunuz. Çözemediklerinizi kare kodu okutarak çözümleri yine benden dinliyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.